Ama çok tatlısınız azıcık bir şeyim. Bıtı bıtı bıtıklanıyorlar, mızıklanıyorlar, mızıklanıyorlar. Allah'ım. Gözler de açılmış Allah'ım. Gel gel gel. Öyle yiyip içip emip yapmak, uyumak yok. O şene, oy. Oy erkekmiş bu, çok güzel. Çok güzel maşallah, tavşik gibi aynı. Gel bakayım. Oy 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 oy. Gel bakayım sen de gel. Çok bızıldanıyor. Çok bızıldanıyor. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Allah Allah Allah. O şeyin o gözlerini öyle. O çok güzel patiklere bak hele. Oy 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 oy. Gel bakayım. Heh. Oy canım, oy canım, tas, tosunlar tosun maşallah maşallah. Oy oy canım, oy. Oy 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 oy. Oy canım, oy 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 oy. Gel bakayım şey. Ay bu çok tospik bunlar. Çok tospikler bunlar maşallah maşallah. Gel bakayım, gel gel gel. O şimdi oy. Üç erkek bir kızımız var maşallah. Oy canım, patisine patisine ölürüm ölürüm ölürüm. Ha.